Sen bana bırak enişte. Önce biraz burnunu sürteceğim. Buralarda oyalayacağım. Ondan sonra da oraya buraya yollayacağım.
Haşmetli nihayet bizim katı şereflendirdi. Bir günaydın diyelim.
Avrupa'yı görünce, paranın da tadını alınca ne Kerim kalır ne Fatmagül.
Günaydın.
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 Ha bu arada ben bunların mandırasıyla evini satın alıyorum. Yani kendi adıma değil tabii. Paraya ihtiyaçları var. Ne fiyat verirsen kabul edecekler.
Gerekli mi?
Ya mandırada iş yok ama arazinin yeri iyi.
İyi, sen bilirsin o zaman.
Tamamdır. Hadi bakalım kahve içmeye. Selim Bey evleniyormuş, bir konuşalım onunla.
Erdoğan. Gel bakayım sen biraz.
Geleyim. Bugün ne kadar gerginsin amca. Demek ki bu ilişki sandığımdan da ciddi. Dün gece ben kapıya gelince küçük bir kalp çarpıntısı yaşadın mı? Açık açık söyle.
Terbiyesizlik etme.
Demek ki tek kaka çocuk ben değilmişim. Sen de yaramazlık yapabiliyormuşsun. Eğer bu el bir daha bana kalkarsa yemin ederim seni bitiririm. Seni bitiririm Reşat Yaşaran.
Sen, sen ne yaptığını sanıyorsun gerizekalı?
Seni tehdit ediyorum. Eğer benimle dalaşırsan, hakkım olanları vermezsen yemin ederim gider savcıya anlatırım her şeyi.
<laughs> Çok korktum. Hadi git konuş hadi. Dökül. Donumuzu topla diye yalvarıyordunuz düne kadar. Hı? İçeri girmemek için ağlıyordunuz.
Dün de o, dün. Bak yemin ediyorum, inadımı biliyorsun amca. Eğer seni yok etmenin yolu buysa kendimi de yok ederim. Gözümü bile kırpmam. Çünkü sana benziyorum. Bütün açık noktalarını biliyorum. Zaaflarını biliyorum. Yatak odanı biliyorum.
Sen, sen gerçekten beş para etmez bir adammışsın.
E dedim ya işte sana benziyorum diye. O yüzden sakın benimle dalaşma. Sakın.
Günaydın.
Günaydın babacığım. Ee, amcacığım dediğim gibi Romanya ile ilgili tüm dosyalar akşam ayrıntılarıyla masanda olur.
Gazeteyi gördün mü?
Turan Erbey'in partisinden bir milletvekili orman arazileri ve sit alanlarıyla ilgili bir demeç vermiş.
Evet, evet. Görmedim.
Gruptan karar çıkarırlarsa bazı kayınların pozisyonu değişecek. İşte bak.
Ben de bir kahve alayım ya.
Oğlum ocak mocak diyor bu düğün için. Senin haberin var mı?
Olmaz olur mu ya? Var tabii haberim.
Ne diyor babam?
Hiç işle ilgili konuştuk biraz.
Mustafa'nın burada çalıştığından Kerim'in haberi var mı?
Söylemeli miyiz sizce? Hı? Gerekmiyor, hiç gerekmiyor.
E sonra körün taşı gelip bizi bulmasın.
Doğru. O da doğru.
Uh, iyi geldi. Buradan da bir kuaföre gideriz, bakım yaparız kendimize.
Anlaşıldı. Leman Hanım iyi tembihlemiş seni.
Yok abicim. Tertemiz olana kadar peşindeyim. Kanından alkol, kafandan o saçma sapan düşünceler temizlenene kadar seninleyim. Seni Londra'ya postalayana kadar ensendeyim oğlum.
Güzelmiş. Peki kafamın içindeki çığlıkları nasıl temizleyeceksin?
Yavaş be, yavaş be.
Erdoğan uğraşma benimle. Bırak eve gideceğim.
Abi konuşma ya, hadi giyinelim de gidelim bir an önce.
Senin işin gücün yok mu? Bir rahat bırak beni.
Var abicim, bir sürü işim gücüm var. Bir sürü hesap kitap var. Her gün uğraştığım Reşat Yaşaran belası var. Sen de bütün bunların üstüne katmer oldun. Elinden tutmasam kayıp gideceksin gerizekalı. Giderken bizi de sürükleyeceksin. Hepimiz çamurun dibini boylayacağız. O zaman değil birbirimizin elini tutmak, birbirimizin sırtına bassak dahi çıkamayacağız yukarı. Yeter ya. Bunalım takılmanın sırası değil. Kendine gel.